Efsane, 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 efsane. Cit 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 cit.
Bu, bu, ara, bu arada Arnisa'cığım sen bir suç işlemişsin, söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani suç da değil aslında ama.
Roblox. Roblox.
Aynen Arnisa bugün bizden habersiz girmiş oyuna. Bir de ne yapmış bütün Robux'larımızı. Ne aldığını çok merak ediyorum Arnisa'nın.
Acaba.
Yani.
Ya baba hani ay yani babacığım.
Heh.
Hani Epic Mini Games'e giremediğimiz bir kapı vardı ya.
Ha.
Şapkaları almam lazımmış. Sonra da
Oralara mı Robux harcadın? <laughs> Tamam bakarız. Yani Arnisa Robux'larımızı harcamış.
e bak şapkalı ama orası efsaneydi ya.
Tabii yenisini alacağız da. Efsaneydi zaten. Arnisa o parayı aldıktan sonra bırak efsane bir şeyler olsun yani.
Şapkalar. O zaman şapkaları alırız seninle.
Tamam. Göster.
Aslanlar sizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Size kalpler gönderiyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Uğur Böceği'yle mesaj atacağız.
Aynen Arnisa'cığım. Bugün Texting Simulator oynuyoruz değil mi?
Evet.
İlk mesajımızı at Arnisa'cığım. Daha oyuna sıfırdan başladık. İlk mesajımızı atıyoruz. Hop. Arnisa tıklayınca mesajlar atılıyor. Elimizdeki telefon için ne diyor biliyor musun Arnisa? Kırık Nokia telefon. Kırıkmış telefonumuz.
Hmm.
Ya kötü telefonmuş ya.
Hmm.
Aynen ben de üzüldüm. Şimdi mesajlar attıkça Arnisa bak şu anda bak mesaj atıyor bak bak bak. Mesajları atıyoruz. Mesajları atıyoruz atıyoruz Arnisa şurada direğin dibine git aynen.
Kaç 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 kaç.
Hop mesajlara bak sattık. on sekiz liraya ne kadar mesaj atarsan o kadar satılıyor. Yanımızda da Deniz var Arnisa bak aslan kıyafetli.
Aa.
Deniz geldi, mesajlara böyle tıklıyoruz.
Hoş geldin Deniz.
Aynen mesajları atıyoruz. Ne diyor? Arnisa teşekkürler diyor. Aha şeyde önceki oyunumuzun Robux'lu oyunumuzda Arnisa kazanmıştı o da.
Evet.
Ondan dolayı diyordur büyük ihtimal. Robux'larını yolladık. Arkamızda da Arnisa emojimizi beğendin mi?
Evet.
Güzel mi? Fena değil yani değil mi? Arnisa.
Arnisa.
Arnisa merhaba diyor. Merhaba Lady Unicorn. Arnisa'cığım şu anda mesaj atıyoruz. Büyük ihtimal aslanlara atıyoruz.
Nereden çıktı?
Ne yazıyoruz Arnisa mesajlarda ya? Ne diyoruz aslanlara?
Hmm. Aslanlar çok seviyorum.
Öyle mi diyoruz? Evet şu anda aslanlar.
Evet. Aslanlar çok seviyorum. Emoji gönderiyorum. Bay bay.
Aynen emoji gönderiyorum. Bay bay yazıyorum. Başka ne yazarsın? Arnisa sen bu zamana kadar hiç mesaj attın mı?
Hayır.
İşte mesaj atmadık. Şimdi Arnisa yüz paramız olunca gidip şu telefonu değiştirelim ya. Bir de şu etrafı dolaş bakalım neler var. Arnisa şurada yerde gülen emojiler var. Topla onları. Buradan emoji satın alınıyor büyük ihtimal. Şunun yanına giderse bu ne?
Hı hı.
Günlük ödül gibi bir şey diyor. Aa, üç bin beş yüz para aldık. Hemen telefon alalım Arnisa.
Ne?
Evet gel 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 koş koş koş.
<gasps> Sen bu oyunu nerede biliyorsun?
Aynen. Arnisa şimdi orada günlük ödül yazıyordu üzerinde. Daily Rewards yazıyordu.
He.
Ha, Arnisa geri gel geri gel.
Oo.
Sırayla alman gerekiyormuş mesela. Bak, al onu. Bunu al.
Hı.
Nasıl telefonlar? Bunu al. Paran yet gittiği yere kadar al.
Başarı kazandık.
Aynen bir başarı kazandık. Gittiği yere kadar al. yirmi tane mesaj atıyormuş bu. Aa, bunu alamıyorsun herhalde bakayım. Aa, paran yetmiyor. Tamam. Sen de şu. Arnisa bir atmaya yirmi tane mesaj atıyorsun. At bakalım. Hop.
yirmi tane gidiyor, gördün mü? Şöyle dolanalım. Karşılarda ne var? Aa, emojiler var oralarda da.
Aa, emojilerin.
Abi orada da birileri var ama biz oralara giremeyiz herhalde. Daha biz hiç daha... Hatta ne yazıyor biliyor musun? Hani büyük ne- nene gibi mesaj atıyorsun diyor. Kızımız o.
Hı.
Gerçekten. Gül biraz.
Nene.
Nene, nene arnisa Uğur Böceği nene mesaj atıyor. Arnisa neneler nasıl mesaj atar?
Aa!
Yavaş yavaş atar ya, bu da yavaş yavaş atıyorsun diyor yani. Aa, arnisa ilerleme kaydettik. Ya oyun aslında basitmiş ya.
Çok güzel.
Harbi basitmiş de ama biliyor musun?
Aa, bu emojiler nereden çıkıyor?
Arkalardan geliyor işte Arnisa'cığım. Şimdi
Aa, aslanların maskotunu unuttum.
göster o da merhaba.
Evet evet beni unuttun. <laughs> Ay, buradaymışsın.
Aynen. Ne yapıyormuş orada ya? Burada duruyor değil mi o?
Be, beni unuttum galiba. Evet unuttum.
<laughs> Aynen, unuttuk, özür dileriz değil mi ondan?
Evet özür dileyin benden. Tamam tamam özür dileriz. Tamam.
Arnisa seni çok seviyorum diyor. Şimdi Arnisa'cığım, Arnisa'cığım şunlar ne? Bin tane olursa giriliyor. Sen mesaj atmaya devam et. Bu ne? Yüz tane olursa giriliyormuş. Gir bakayım. Aa girdik. Biz yüz tane attık ya. Bu ne? Aa bir şey var burada.
Başarı.
Aa beş yüz para daha aldık burada. E çok iyiymiş. Arnisa bu oyunda bayağı seri para kazanıyor. Geri gidemiyoruz Arnisa, kaldık burada.
Evet. Resim karate.
Harbiden efsane. Hadi bakalım. Arnisa şimdi ilk yere gittik. İkinci yer nasıl ya? Bakalım oradan at. İkinci yere girebilecek paramız var mı? Yani mesaj atabildik mi? Arnisa üç bin tane mesaj gönder diyor ya.
Ee, bu.
Biz daha bin altı yüz tane falan gönderdik. Biraz mesaj gönderelim Arnisa'cığım biz.
Cık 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 cık.
Mesajları da satalım.
Aslanlar artık şöyle. Aslanlar artık şöyle yazıyor. Aslanlar sizi çok seviyorum. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Aa öyle mi yazıyorsun? Tamam hadi bakalım.
Evet. Ay şöyleydi galiba. Hmm, aslanlar sizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bayağı kayıtlar gönderiyorum.
Öyle mi yapıyorsun? O çok iyi ya Arnisa'cığım o zaman.
Evet. Böyle daha güzel oldu.
Böyle daha güzel oldu harbiden. Şuraya gir bakalım. Başka alabileceğimiz... Ne oluyor oyunda ya?
Hey. Şşş.
Abi oyun bug'a mı girdi? Ne oluyor? Arnisa'cığım burada yeni bir telefon alacaktık değil mi biz ya?
Ho. Hı hı.
Şu bin beş yüzü al bakalım bunu. Abi bin beş yüz paramız yok mu bizim? Abi bin üç yüzmüş Arnisa'cığım. Gel şurada mesajlarımızı satalım.
Tamam.
Nokia telefonumuz var şu anda, Nokia.
Onu alırsak yeni bir mesaj sö- Onu alırsam yeni bir mesaj söyleyelim.
Aynen. Tamam hadi bakalım alalım onu. Hamza'nın sesleri geliyor.
Çünkü <laughs> Anne, ah, aba neredesin diyor.
Bağırıyor bize. bin beş yüzü aldık. Öyle mi? Hava neredesin diyor büyük ihtimal bize. Şimdi Arnisa bunu da aldık. Arnisa şurada emojilerin olduğu bir şey vardı. Al bakalım yeni telefonumuz.
Oo. Şimdi aslanlara şöyle mesela. Aslanlar hepinizi çok seviyorum.
Arnisa bu ne?
Aa.
Arnisa senin yüz yetmiş beş diamond'un var. Al bunu.
altmışa bu. iki yüzmüş ha, bunu alamıyoruz. Şimdi bunu mu alalım? Bunu mu? Bunu mu? Hangisi?
Ya ben şunu istiyorum. Çok tatlı.
Tamam hadi bakalım. Equip dedik.
Çok tatlı bu. Hmm.
Artık bak arkamızdaki şey değişti, görüyor musun?
Artık aslanlara şöyle mesaj yazalım.
Şimdi arslanlara yeni mesaj atıyoruz. Ne atıyoruz Arnisa'cığım?
Aslanlar hepinizi çok seviyorum. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Aynen.
Ve hepinize kalpler gönderiyoruz. Görüşürüz, bay bay. Video beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Öyle mi diyoruz bir de?
Evet.
Arnisa helal ya. Şimdi Arnisa şu üç binlik yere girebiliyorum.
Artık ben
üç bin tane atmış mıyızdır ben bilmiyorum ama bir dene en azından şansını. Bu neymiş? Neler varmış burada anlayalım. Yani bu oyun hoşumuza giderse ilerletiriz.
üç K.
Ha, üç K şeye tıkla, şu, şuna tıkla bak şuna.
Tamam.
Ha, daha bir K yollamışız Arnisa'cığım. Daha azıcık daha yollarsak üç K olacak. Hadi bakalım.
Yaşasın.
Burada arkadaşlarımız var bu arada oyunda, biliyor musun?
Aa. Nerede?
Evet. Turluyoruz. Ha şurada emojiler var.
Aa, şuraya baksana.
Arnisa yetmiş beş bin milyon mu? Ne yazıyor orada? yetmiş beş bin money mi?
Oy.
Yeni Arnisa bir sürü yer var benim anladığım kadarıyla ya.
Hmm. Hey, benimle tanışmadı. Ben yeni emojiyim. Çok sevinirim. Aa, kim konuştu?
Onu, ama onu seçtik.
Nasıl konuştu?
Ha, o mu konu? Onu bilmiyorum Arnisa'cığım, işte o da senin maharetin yani.
Nereden çıktı o ya?
Hadi bakalım ya.
Hey, ben seninle tanışmadım.
Arnisa üç bin olmadık mı hala biz arkadaş? Dünya kadar mesaj attık, aslanlar var ya. Şu an sekiz bin tane aslan var değil mi Arnisa'cığım?
Evet.
sekiz bin dört yüz küsürdü işte yani, o kadar aslan var.
Oho.
Onlara mesajlar attık. Bunlar ne ya, bu ne?
Aa, bu ne?
Tablet alabiliyorsun. Yok artık. bir milyonmuş ya.
Oo.
Abi yok böyle bir şey.
Şu tablet.
Tabletlere bak ya. Vay, burayı da ilk defa gördük yani. Hadi gir bakalım. üç bin olmuştur ya. Artık bu kadar da mızıkçı oyun olmasın derken girdik. Bu ne şimdi Arnisa'cığım? Ah, parkur mu?
Parkur.
Hadi bakalım parkur Arnisa'cığım.
Ah.
Hadi.
Ah.
Hop. Çok iyi.
Ah. Ah.
Düştük ya. Hadi Arnisa'cığım artık. Dikkat et. Azıcık kamera şöyle yukarı düzelsene mesela uçlarını görebilmen için.
Tamam.
Hadi bakalım. Şöyle düzelt. Aynen. Hop. Atla böyle.
Hop.
Yaklaş. Dön. Aynen öyle Arnisa. Hadi bakalım Arnisa. Hop.
Hop.
Az kaldı gibi mi?
Ya.
Oradaki sence ne çıkacak sandıktan? Bence bir, şey, bir ödül çıkacak. Sonra da süre çıkacak. Diyecek ki mesela şu kadar süre sonra tekrar gel bir ödülü al gibi bir şey diyecek.
Hmm, bence de.
Arnisa bu ne? Ben mi göremiyorum? Ekranda buralar o kadar soluk gözüküyor ki. Mavi öyle bir yeşilin üzerine biniyor ki Arnisa'cığım.
Nereden?
Ya işte ben, ya ben burada bu açıdan Arnisa'cığım bana göre. Belki de ekranda öyle bir şey yok.
Ya ben de gördüm.
Belki de ekranda öyle bir şey yok. Ancak sona dikkat et. Orada boşluk var gibi bir şey sanki. Yani direkt gitme. Yürüme bak aynen. İşte bu ya. Arnisa az kaldı. Şunları da geç.
Çok iyi.
Kameranı düzelt de sandıkta ne var görelim, tamam mı? Hop. Hop. Düzelt bakalım açını.
iki bin beş yüz parayı verdi bile ya. yüz tane de diamond verdi Arnisa. Hemen gidip yeni bir telefon. Telefon, telefon Arnisa'cığım.
Telefon, telefon, telefon.
Arnisa, senin telefonun var mı Arnisa'cığım?
Var.
Benim bir tane telefonu var Arnisa'nın.
Evet.
Onu kullanıyor. Aa, artık yirmi bin ya. Böyle bir şey olamaz. Şimdi bir tane
Şimdi aslanlara şöyle mesaj gönderiyor.
at bakalım. Arnisa telefonuna bak.
Aa, kırmızı.
Kırmızı tuşlu böyle eski bir telefon ama güzel yani. Ne, ne yazacağız şimdi aslanlara?
Şimdi artık aslanlar görüşürüz, bay bay. Artık benim mesajlarım çok geliyor. Sizleri çok seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın.
Mesajlar yollamaya devam.
Bu ne ya?
Arnisa'cığım.
Fransızca gibi.
Fransızca gibi bir şeyler yazıyoruz. Fransızca, Arapça, bütün Latince, bütün herhalde alfabelerden var bir şeyler Arnisa bunda. Söyleyeyim yani. Şimdi başlıyoruz tekrar mesajları atmaya devam.
Mesaj, mesaj, mesaj.
Mesaj.
Ay, ay diyemedim.
Bu ayna mesaj atıyoruz ya.
Mesaj.
Arnisa'cığım beş bin de paramız oldu bu arada, biliyor musun?
Oo.
Bu oyunda ilerlemek de kolay aslında. O kadar zor değil.
Aa, şuraya bak.
Burada da Arnisa telefon kapakları var. Senin telefonla biz kapak alacaktık, hatırlıyor musun?
Evet. Aa, şu öğrenci gibi bir şey var. Cık cık cık.
Arnisa senin boyun mu uzadı?
Nereden uzadı?
Karakterin, Roblox karakterinin boyu uzamış öyle diyor arkadaşların.
Aa, hmm, biz...
Abla mı oldu senin Roblox karakteri yoksa?
Evet, çünkü ben ablayım.
Ya beni de geçmiş diyor.
Benim...
Nasıl oldu Arnisa? Biz hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Acaba bir ayarlarla mı uğraştın Arnisa'cığım?
Hayır.
Avatarla. Bu, bu, ara, bu arada Arnisa'cığım sen bir suç işlemişsin, söyleyeyim mi arkadaşlar?
Cıt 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 cıt.
Suç da değil aslında ama.
Roblox. Roblox.
Aynen Arnisa bugün bizden habersiz girmiş oyuna. Bir de ne yapmış bütün Robux'larımızı. Ne aldığını çok merak ediyorum Arnisa'nın.
Acaba.
Yani.
Ya baba hani ay yani babacığım.
Heh.
Hani Epic Mini Games'e giremediğimiz bir kapı vardı ya.
Ha.
Şapkaları almam lazımmış. Sonra da
Oralara mı Robux harcadın? <laughs> Tamam bakarız. Yani Arnisa Robux'larımızı harcamış.
e bak şapkalı ama orası efsaneydi ya.
Tabii yenisini alacağız da. Efsaneydi zaten. Arnisa o parayı aldıktan sonra bırak efsane bir şeyler olsun yani.
Şapkalar. O zaman şapkaları alırız seninle.
Tamam alırız yani. Ben de dedim arkadaş ne oldu bu Robux'lara dedim ya.
Cit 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 cit.
Bir baktım Arnisa sömürmüş. Neye harcadığını da anlamadık yani. Bak Epic Mini Games'miş.
Cit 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 cit.
Neyse feda olsun Arnisa'cığım. E biz Arnisa'cığım şu elli K'lık yere girene kadar bayağı geçer. Biz arkadaşlara ne diyelim biliyor musun? Arnisa'cığım şimdi artık bitirelim. Arkadaşlara son mesajımızı yollayalım bu oyundaki bugün.
Tamam. Eh, o zaman ben de telefonumu alayım bir mesaj söyleyeyim.
Al bakalım at. Göster.
Aslanlar sizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay. Size kalpler gönderiyorum.